İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Serbest radikaller. Evet. Hücrelerimizde oluşan kimyasal reaksiyonlar sonucunda bir elektronu olmayan oksijen moleküllerine biz serbest radikaller diyoruz. Bunlar sindirim ve solunum atıkları gibi vücudumuzun aktiviteler sonucunda attığı zehirli atıklardır serbest radikaller. Bunlar o eksik elektronlarından dolayı dokulara ve hücrelere saldırırlar ve zarar verirler. Oradan elektron çalmaya çalışıyor. Neden? Hayatta kalmak için. İşte bu çalma işlemi sırasında neye zarar veriyor? Hücrelerimize zarar veriyor. Hücreleri ne diye anlatmıştım? Bizim en küçük dokumuz hücre, en küçük canlımız. Hücre zayıflayınca biz zayıflıyoruz. Hücre şişmanlayınca biz şişmanlıyoruz. Hücre çok akıllıydı. Sindirim sistemini anlatmıştım. Hemoglobin kamyonu şoför Demir'le beraber kapının önüne geliyor. Kapının önünde hücrenin bırakmış olduğu atık maddeleri topluyor. Sonra hücrenin kapısı açılıyor. Hücre ihtiyacı olan maddeleri alıyor ve doydum diye ne yapıyordu? Orayı kapatıyordu. Eğer aşırı bir karbonhidrat, aşırı glisemik endeksi yüksek karbonhidrat yemişsek ne yapıyor? Kapı kapanmıyor bir türlü. Durmadan besin giriyor. O zaman da biz ne yapıyoruz? Kilo alıyoruz. İşte hücre bu işlemi, yani içindeki atık maddeleri dışarı atabilmesi ve dışarıdaki gelen taze besini alabilmesi için hücre zarının sıhhatli olması lazım. Ama bu serbest radikaller o hücrenin zarına zarar verdikleri için hücre işlevini göremiyor. Ne dışarıya atabiliyor zararlı maddeleri ne de dışarıdan içeriye bizi besleyecek maddeleri ne yapamıyor? Alamıyor. Otomatikman bu beslenme olmadığı için ne yapacak hücre? Zayıflıyor, yaşlanıyor. Bakın, yaşlanıyor. Hücre yaşlanınca kim yaşlanacak? Biz yaşlanacağız tabii ki. O yüzden bu antioksidanlar vasıtasıyla serbest radikallerle ne yapıyoruz biz? Mücadele ediyoruz. Serbest radikallerin oluşmasının çok sebepleri var. En önemlileri güneş ve sigara. Tabii stres otomatikman yani olmak kaçınılmaz bir madde. Şimdi Antioksidanların görevi ne? Bunlar serbest radikalleri bir tane elektronu al git diyor. Onu ne yapıyor? Sistemden uzaklaştırıyor. Onun zararlı halini ortadan kaldırıyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Öncelikle serbest radikaller en çok hareketsiz bölgelerde bulunur. Mesela sırt bölgelerinde. O yüzden yüzme, yüzme hareketleri, serbest yüzme, kelebek yüzme, geri geri yüzme, bunları çok yapmak lazım. Vücudu sağa sola çevirme hareketleri sırt bölgesinde. Onları çok yapmak lazım. Sırt bölgesi. Ve antioksidanlar neler? E vitamini değil mi? E vitamini. Peki E vitamini o doğal olarak nerede var? Hep koyu koyu yiyeceklerde var. Böğürtlen, yaban mersini, siyah dut, erik, siyah erik. Başka nerede vardı? Şalgam. Değil mi? Pancar. Koyu olan her şeyde ne var? Antioksidan var. Antioksidanlar serbest radikallerin en büyük mücadelecisi. Ne dedik? Veriyor ona bir elektronu, hadi güle güle, güle git diyor. Sistemden onu uzaklaştırıyor. Çok önemli. Vücudun zayıflamasının, vücudun yaşlanmasının en önemli sebebi serbest radikallerin vücutta olması ve bizim bundan farkına varmamasıdır. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay. Os.